Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan sizlerle beraber evet devam ediyoruz. Normalde maç Galler'le diye biliyorum. E, o maçı yaptım. Onda da video tuttu zaten, lanet olsun ki. Az önceki videoyu sildim, yeni videoya başlıyorum. Takım böyle. Arkadaşlar bir tane daha şey topu açacağım. İngiltere. Harry Kane çıkma ihtimali var. Kazma Werner yerine dümdüz Harry Kane istiyorum işte. Ya da Sterling çıkar. Sterling'le Sterling'i forvete koyarım. Ronaldo ile yerini değiştiririm. Yani Ronaldo'yu forvete, Sterling'i açığa. Bunu yapabilmek için önce yirmi MyClub parasına ihtiyacım var. Bakın parasına. Korluka. Adam ki. Ben Van Dijk istiyorum, Neymar istiyorum, Mbappe istiyorum, Messi istiyorum. Evet, her şeyi istiyoruz. Aslında eski hesabımda, ilk hesabımda yani. Ee, Mbappe, Ronaldo, Messi, Van Dijk vardı da. İşte sil yükle yaptım onu da. Şimdi o e, ilk PES videosu çektiğim öbür hesabım, o da iyiydi. Onu da sil yükle yaptım şimdi. Artık yeni bir PES oynuyor. Oyuncusu gibi takımım kötü. Annemin babamın telefonlarındaki hesaplarımı da öyle yaptım. Yani hayırlısıyla inşallah. Daha iyi bir kadro. Messi, Neymar, Ronaldo üçlüsü. Mbappe yedekte. Ya da ne bileyim. dört iki dört alırım. Neymar, Messi, Ronaldo, Mbappe forvet, Messi, Neymar açık. Olabilir. Pogba'yla ne bileyim daha iyi bu. İkonik bir orta saha. Beckham, Beckham falan gelebilir. Hop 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 hop. Aa! Bir tane gol atarsam Black Ball geliyor. Ama en iyi oyuncu işte, bir de bunun iki gol atını var. Ben ana ilk hesabımda yapamadım onu. Ha yok, yaptım doğru. Hem de Almanya'ya karşı iki gol atarak yaptım Süper Yıldız'da. Ama bu hesap bu hesap değil. Ha. De Pablo! <laughs> Siyah top geliyor. Arkadaşlar bir tane siyah top. Ondan böyle Van Dijk, Neymar, Mbappe. Sadece o üçünü istiyorum ya bir de. Messi, Neymar, Van Dijk, Mbappe. Şu an o üçünden birini istiyorum.
Stoper'de Ginter, Van Dijk. Oğlum. İki sene de basarım doksan beş falan var. Lan lan lan. Arkadaşlar şey Messi çıkarsa sağ açığa koyacağım zaten. Defoe. Ah. Bu yani İskoçya'nın çoğu zaten İngiltere'den ya da İskoç Ligi'nden diye biliyorum. Ama çoğu İngiltere'den. Ha, McGregor, McTominay, Robertson, Tierney. Ha bak bu da İngiltere'de, Manchester United'da. Dykes'ı bilmiyorum. McGinn de İngiltere'de. İngilizlerin kadrosu zaten tamamen İngiltere'den. Portekizliler her yere dağılmış. İspanya, Amerika ile alakalı. Ama çoğunluğu İspanya, Portekiz, bir de İtalya'da var. İtalya'da Ronaldo var. İngiltere'de Jota var. Moutinho var. Ruben Neves. Defoe. Defoe. Ya koşamıyor ya. Şut da atamıyor bu. Kazmanın önde gideni. İnşallah Harry Kane çıkar. Yarın İngiltere'yi bitiririm. Yüzden. Arkadaşlar ee, yarın o İngiltere'ye açtığım topu da gelecek. Defoe. De Pablo. De Pablo. Kontrollü şut. Ya plase şuta kontrollü şut diyorlar. O'Donnell. O'Donnell. Ginter. Dın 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 dın. Emerson. Cristiano Ronaldo'sun sen. Bas, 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 bas. At içeri yerden pasını. Lan Defoe'ye bir şey de yap ya, bir şey de yap. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu? O ne oldu böyle? Nerede o eski taş fırın erkeği? Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro'sun sen ne yapıyorsun? McTominay, Kieran Tierney. Dykes, hayır. Oha. Jakoboni öldürdün öldürdün. McGinn, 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 McGinn. Ya abi ne oluyor ya? Kadrom da çok kötü ya. Defoe. Defoe. Attı De Pablo'nun önüne.
Rice. Ginter. Emerson. At Pogba'ya. Pogba'sın sen. Yapıştır Pogba. Abi sert vuramadı ya. Evet, sekseninci dakika. altı dakika, yedi dakikada sekseninci dakikaya geçiyoruz. Nispet mi? Adamın ismi Nispet miydi? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir. Bakın geldi yüz G P. Arkadaşlar düşünsenize bir de yüz bin G P geliyormuş böyle işte. Aha aha. Bra. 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 Ve maç bitti. Black Ball geldi. Arkadaşlar üstüne top da geldi bu arada. Top. Yok yok, ikinci mücadeleyi hiç denemeyeyim de. Böyle hissettim. Ne yapayım? altmış üç gün kalmış. Mış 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 tamam mış mış. Arkadaşlar iki gün, iki ay, üç gün sonra gelecek galiba. Hmm, dur dur. Siyah topu aç. P E S'e İngiltere açıyormuş gibi fake attım. Bir anda şey açtı. Oha, Fransa, Fransa, Fransa. Paris mi? Paris, Paris. Neymar, Mbappe. Neymar ya da Mbappe. Kim? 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 Ya abi. Ya çok heyecanlanmıştım ya. Mbappe diye var ya, Mbappe. Sakalı görünce bir an Neymar sandım. Evet, kim çıkıyor? Sterling değil mi? Yes! Sonunda be Defoe. Senden kurtuldum Defoe. Defol git lan. Defol git.
Arkadaşlar yetenek avcısı açalım. Amerika kıtası. Çiko. Çikolata. Ne geldi? Arkadaşlar acaba Icardi'yi oynatabilir miyim? Ya şey Ronaldo'yu forvet almak gerek. Bir deneyeyim, bu kaç oynuyor? doksan oynuyor. Tamam iyi oynatırım. Böyle oynarım. Ne var yani böyle oynamakta? Mis gibi oyun işte. Arkadaşlar şimdi şey basmaya geçelim. Antrenman basmaya. Arkadaşlar bu kimdi? Icardi. Bakalım kaç olacak? on leveli geçersin. Sana üç tane basalım. Ronaldo'sun sen sonuçta. Kaç oldun? on bir level. İyi. Raheem Sterling. Merak ettim kaç olacak. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ya beş tane basmak gerekiyor ya. doksan yedi oldu ve on sekiz level. dört tane bastım. Artık ol. Boş ver böyle kal. Ya küçücük yerle mi uğraşacağım ben ya? yedi tane basıyorum. Bakalım yirmi bir level oldu. Şimdi Rice. Nice taktik. doksan beş oldu. Ginter sonra da Neto.
Ginter doksan beş oldu, çok iyi. Şu an e, Icardi'yi de acaba bir bassam biraz ne kadar olur acaba? doksan üç. Şu an doksan olan en düşük oyuncum ya doksan üçlük. Icardi. Bir tane daha oldu. Icardi sana ne oldu? Öyle hissettim. Dın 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 dın. Ronaldo G F oynatırsam doksan beş oluyor. Seni G F oynatırsam seksen altı oluyorsun. Evet oluyorsun. Tamam bak doksan üç oynuyorum. Çok iyi, çok iyi. yüz oluyor musun? Yok. Ne gerek var o zaman. Arkadaşlar acaba dokuz tane gol atabilir miyim? Neyse arkadaşlar boş verin, bu kadarlıktı bugün. İki video birden atacağım şimdi. Neyse görüşürüz, bay bay.